Çocuklarımız. Doğdukları ilk andan itibaren gözümüzü onlardan ayıramıyoruz. Ne kadar da hızlı büyüyorlar, değil mi? Her geçen gün yeni bir keşif. Bizler için büyük bir heyecan. Onlar için bir adım başarı. Onları çok seven ebeveynleri olarak sağlıklı büyüdüklerini görmek istiyoruz. Sabri Ülker Gıda Araştırmaları Enstitüsü Vakfı, siz değerli ebeveynleri çocuğunuzun sağlıklı gelişimini takip edebileceğiniz bir uygulama ile buluşturuyor. iGrow uygulaması, çocuğunuzun yeterli ve dengeli beslenmesi için öneriler içerir. Fiziksel gelişiminin sağlıklı olması için tavsiyeler sunar. Uyku düzeninin sağlanması için ipuçları içerir. iGrow uygulaması ile büyüyen çocuğunuzun sağlıklı gelişimini yakından takip edebilirsiniz. Kolaylıkla kullanabileceğiniz uygulama ile çocuğunuzun yaşını, boyunu ve kilosunu girerek bilimsel ölçümlerle elde edilmiş verilere göre gelişimini takip edebilirsiniz. Günün tavsiyesini alabilir, anne ve babasının boyuna göre tahmini boy uzunluğunu öğrenebilirsiniz. Yaş gruplarına göre sağlıklı kilo ve beslenme hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. iGrow uygulamasını akıllı telefonlarınıza Apple Store ve Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. Çocuklarımız büyürken içiniz rahat olsun. Sabri Ülker Vakfı çocuklarımızın sağlıklı gelişimini destekler.